Arka sokaklarda son dönemde herkesin merak ettiği soru şu. Kim diziden ayrılacak? Cevher ne zaman ölecek? Ali ekibe geri dönecek mi? Tüm bu soruların yanıtını analizimizde bulacaksınız. Başlamadan önce Ali artık iyileşsin, ekibe geri dönsün ve kimse ölmesin diyenler videoyu beğenip kanala abone olun. Bakalım kaç kişiyiz? Öncelikle Pınar karakterine hayat veren Elvan Dişli'nin dizide konuk oyuncu olarak yer alması, Pınar'ın hikayesinin sona yaklaştığını gösteriyor. Bizce Cevher, Ali'ye en büyük darbeyi vurmak için Pınar'ı hedef alacak. Pınar ya Cevher'in kurduğu bir tuzak sonucu ölecek ya da ağır yaralanarak uzun süre dizide görünmeyecek. Bu olay Ali'nin tamamen kendine gelmesine ve ekibe dönmesine neden olacak. Ali'nin iyileşmesinden sonra Mesut'la birlikte Cevher'i köşeye sıkıştırıp sonunda onu öldüreceklerini düşünüyoruz. Cevher'in diziden çıkışı büyük ve duygusal bir bölümle olacak. Daha küçük bir ihtimal olarak, Pınar'ın Ankara'ya dönüp diziden sessizce ayrılması da mümkün ama bu senaryonun gerçekleşmesi pek olası görünmüyor. Kısacası Cevher'in sonu yaklaştı ve onu bitirecek kişiler Ali ile Mesut olacak. Ali eski haline dönsün, Pınar ölmesin diyenler videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yeni analizlerde görüşmek üzere.